Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Bugün yirmi altı Kasım iki bin yirmi bir Cuma. Mübarek Cuma. E Y T ile ilgili son dakika güvenilir güncel haberleri almak için kanalıma abone olabilirsiniz. Son olarak emekli yaşa takılanlarla ilgili Numan Kurtulmuş, AK Parti Genel Başkan Vekili, yani Genel Başkan Recep Tayyip Erdoğan onun vekili Profesör Numan Kurtulmuş, Global Televizyonuna katıldığı bir programda, Global Haber programında E Y T ile ilgili bazı açıklamalar yaptı. Aslında bu açıklamalarının bizim için bir kıymet harbiyesi yok. Ancak diğer YouTube kanallarında vay işte E Y T ile ilgili flash gelişme, AK Parti vekilden yeni açıklama denmemesi için Numan Kurtulmuş'un ne dediğini sizlere kısaca anlatacağım. Numan Kurtulmuş, e, siyaset bunu göz ardı edemez dedi. Yani kural bu dedi. Seçimler yaklaşıyor. Tabii ki siyaset bunu göz ardı edemez diyor Numan Kurtulmuş. Kuralın bu olduğunu söylüyor. üç bin altı yüzü iki bin yirmi ikide içerisinde halledeceklerini söylüyor. Bu taleplere veya diğer taleplere, vatandaşın taleplerine kulaklarını kapatamayacaklarını söylüyor. Ancak bir öncelik meselesi var diyor. Bir öncelik meselesi var. Vakti zamanı gelir diyor. Yani E Y T ile ilgili bu imkan meselesi diyor ve üç kriterden bahsediyor. üç kriter. İmkanlar diyor. Yani devletin imkanları. Ondan sonra kimin önceliği var? Bu öncelikler ve talepler değerlendirilir. Bunların kesiştiği noktada da karar alır, alırlarmış. Burada sunucuya teşekkür ediyorum, bayan sunucuya. Öncelik yine aynı bizim sorduğumuz gibi üç bin altı yüz mü dedi. Yani bunu şu şekilde soramıyor tabii haberciler, gazeteciler. Yani burada bu kadar iki bin liranın altında emekli maaşı alan insan varken, bu kadar çalışmayan, mağdur durumda olan, emeklilikte yaşa takılan insan varken, efendim dört bin beş yüz beş bin lira arasında maaş alan üç bin altı yüzlülerin yani bir önceliği mi var diye soramıyorlar. Ancak bunu dolaylı olarak efendim diyor, öncelik üç bin altı yüz mü diyor. Sordu sağ olsun spiker. Burada Numan Kurtulmuş yine ustaca siyasi bir hareket yaparak önceliğin asgari ücret olduğunu söyledi. Bu şekilde şu an gelişmeler bunlar. Yani bekleyeceğiz, zamanını bekleyeceğiz. Her zaman söylediğim gibi. Teşekkür ediyorum. Emekli yaşa takılan kardeşlerim videoyu kapatıp işlerine bakabilir. Bugün söyleyeceklerim onlara bu kadar. Çünkü onların sınırsız sıra kredi kartları, efendim sınırsız internetleri yok. Yani belli bir miktar geçimlerini sağlayacakları kadar, kullanacakları kadar interneti olan arkadaşlar var. Onlar kapatabilir. Teşekkür ediyorum. Ben devam edeceğim, devam edeceğim konuşmama.
Neye devam edeceğim? Ee, bir yorumdan bahsedeceğim. Bir bana yapılan yorumdan. Evet, bir yoruma takılmıyorum. Takılmam da. Ancak e, bu yorumu yapan arkadaşa teşekkür ediyorum. Niye? Burada benim konuşmama fırsat veriyor. Evet, yorumunda ne demiş arkadaş? Le oğlum, le oğlum, sen git keçilerini güt. Sen ne anlarsın E Y T'den? Evet, ben E Y T'den ne anlarım? Yıllarca anlayan S G K uzmanları yıllarca söylediler, söylediler, söylediler. Ne oldu? Herhangi bir şey yok. O kadar dinledik onları. Ve çok ünlülerinden bir tanesi, ünlü bir S G K uzmanı dedi ki ben son şansımı kullanıyorum dedi. E Y T çıkacak. Zaten çıkmazsa dedi, bir daha da dedi konuşmam dedi. Yani anlayanlar bu şekilde konuşuyor. Peki Cahit Özkan mı anlıyor bu işten? Cahit Özkan'ı anlattım yani bu işten Cahit Özkan mı anlıyor? Devleti yöneten Cahit Özkan mı anlıyor? Veya ona efendim siz böyle böyle diyorsunuz, uzun süre çalışacak, Avrupa'yı gezecekler, efendim rahat edecekler, ikinci işte çalışmayacaklar diyorsunuz ama peki bunlar çalıştıkça bunların maaşı azalıyor, daha kötü duruma düşüyorlar diye soramayan gazeteciler mi anlıyor bu işten? Evet, ben gazeteci değilim. Bunlar mı anlıyor? Yine buradan e, şu keçilerini güt meselesine gelelim. Keçilerini güt meselesine. Bu keçi gütme işi, keçi çobanı işi nereden çıktı bunu anlatacağım. Bu iş nereden çıktı? Efendim birinci kanalda izliyoruz. Alparslan Büyük Selçuklu, Alparslan Büyük Selçuklu, Kuruluş Osman. Kuruluş Osman'da ne diyor tekfurlar? Ee, Osman Bey'den dolayı efendim o geçi çobanı mı gelecek diyor. Bu iş nereden kaynaklandı? Bunların ağzına nereden laf oldu? Bu Bizanslıların ağzına bu bizim keçi çobanı meselemiz. Evet, biz çobanız, çok iyi de koyun da güderiz, keçi de güderiz, adam da güderiz. Sorun yok orada. Orada bir problem yok. Biz çobanız. Çağrı ve Tuğrul Beyler zamanın büyük devleti, kendi devletleri olmadığı halde zamanın büyük devleti Gazneliler devletini yenmiş. Hani okullarda anlatırlar, o zaman duyduk ama geldik geçtik. Dandanakan Savaşı diyor. Evet, Selçuklularla Gazneliler arasında Dandanakan Savaşı'nda Birinci Mesud'u yani Gazneli devletini yendi Selçuklular. Başlarında Çağrı ve Tuğrul Beyler vardı. Ve devletleşme aşamasına girdiler bu şeyden sonra, savaştan sonra. Bunlar devletleşme aşamasına girdiklerinde tabii e, buradaki arkadaşın arkadaş gibi efendim e, çekemeyen çok oldu bunları. Evet, çekemeyen çok oldu. Ne dediler bunlara? Ya siz gidin geçilerinizi güdün. Ne işiniz var devletten mevletten? Siz keçi çobanısınız. Efendim devlet devlet yapamazsınız, yönetemezsiniz dediler. Yani bunu bu çekemeyenlerin lafıdır. Bizi çekemeyenlerin lafıdır bunlar. Bu keçi çobanı lafı, keçini güt lafı Türkleri çekemeyenlerin lafıdır. Bizans da bu hoşuna gitti, bunu aldı. Bize yakıştırma yaptı. Ancak Çağrı ve Tuğrul Beyler ne yaptı? Zeki insanlar, zeki insanlar. Tuğrul Bey küçük olmasına rağmen Çağrı Bey'den devletin yönetimine geçti. Çağrı Bey onun abisiydi. O gitti diğer tarafa, zor bir tarafa, Horasan tarafına, o tarafı yönetti. Ve nerede bu Gazneli Devleti'nde efendim yalakalık yapmadıkları için zeki, liyakatlı, işi bilen insanlar ama yalaka değiller. Yalaka değiller. Ne olmuş? Devletin üst kademelerine çıkamamışlar. Bu şekilde Gazneli Devleti içerisindeki zeki, bilgili, liyakatlı insanları da yanlarına alaraktan Büyük Selçuklu Devleti'ni kurdular. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar. Kanalıma abone olun. Sağ olun. Teşekkür ederim.